I guess I really don't know what Christmas is all about.
Chestnuts roasting on an open fire.
Günaydın arkadaşlar. Ay şu an çok garip geliyor. İstanbul'dan döndüğümden beri çünkü hiçbir şey çekmedim. Ne vlog çektim ne başka bir şey çektim. Daha doğrusu işte bir arkadaşımla bir şey çektik böyle ama beğenmedik. İşte Kaanlarla bir şey çektik. Onu da olmadı bilmiyorum. Belki boş videoya atarım ama bilmiyorum, çok boş. O yüzden çok uzun zaman oldu. Çok özledim. Artık içerik üretmeyi istiyorum. Sizinle hayatımı paylaşmayı istiyorum ama o kadar yoğunum ki hafta içi sabah 7'de kalkıyorum. Akşam eve 7.30-8'de geliyorum. Sonra hemen spora gidiyorum. Eğer bir işim yoksa. Yani gerçekten vlog çekmeye ya da başka bir video çekmeye hiç vaktim olmuyor. Bugün pazar günü, hazır böyle boş vaktim varken size çekim yapayım dedim. Ben de çok gerçekten çok özledim. Çekebildiğim kadar çekeceğim ve hafta içi editleyebildiğim kadar editleyeceğim. Hemen atmak istiyorum. Bugün şöyle bir olay var. Antrenör olmak için temel eğitim sınavım var bugün. Ara sınav. 9 Eylül fakültesine gireceğim. Oraya gideceğiz. Saat 2'de sınavım. Normalde hafta sonları öğlen Kaan'la spora gidiyoruz ama artık benim sınavım olduğu için ben sınava gideceğim. Belki sınav dönüşü spora gidebilirim ya da evde yapabilirim. Dün AVM'deydik ve topuklu çizme giydim ya, ayaklarım ölüyor ölüyor. Aslında bu hafta düzenli spor yapmadım. Bugün off vermek isterdim ama bilmiyorum, yani vicdanım el vermiyor. Çünkü spora gitmediğim günler evde pilates yapmaya çalışıyorum. Her neyse, planlar öyle. Başka planım yok yani şu an. Dün iki arkadaşıma yılbaşı hediyesi aldım AVM'de. Aynı zamanda şöyle bir olay var. 4 gibi biz Kaan'la AVM'ye gittik ve 10.30'da çıktık. Mağazalar kapanmasaydı daha bakacaktık öyle. Yani bitmedi. Zaman yetmedi.
Belki haftaya falan yine AVM yapabiliriz yani. Onun dışında ben çok fazla yani sizinle en son görüşmemizden çok öncesine kadar, hatta İstanbul öncesinden de çok alışveriş yaptım. Hepsini göstermek istiyorum denemeli bir şekilde. Onun için de video çekmek için bir vakit oluşturmam lazım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Sonra sınava gideceğim. Aslında odamı topladım. Ay konudan konuya atlıyorum. Çünkü o kadar konuşmuyoruz ki uzun zamandır. Odamı topladım, böyle bir video çekmek istiyordum ama onunla vaktim olmadığı için akşamları eve gelip kendim hani parça parça yaptım bir şekilde. Kalanlar var yani, bazı çekmecelerim falan çok düzensiz hala. Belki onun sizinle yapabiliriz. Sesim niye böyle gidik benim ya? Banyomu düzenlemek istiyorum. Belki bu tarz şeyler yapabiliriz. Bir de ne yediğimi çekeceğim size. Spora gidersem sporda çekim yapmaya çalışacağım. Planlar bu şekilde. Şimdi kahvaltıya geçelim ama bu arada Magic Ball'um var. Gül yaprağı yollamışlardı. Linkini bırakırım. Yuvarlak bir şey. Böyle sabahları buzluktan çıkartıp yapıyorum bununla. Şimdi ben bunu yapayım bir. Sonra kahvaltıya geçelim. Dün Obsesso'dan şöyle bir kutu açtım. Tabii içindekileri aldım. Daha doğrusu süngeri vardı. İçinde oyun kartı var. Şöyle sticker yollamışlar. Aynı zamanda kahveler vardı. Kahveleri Barış'a verdim. Yılbaşında arkadaşlarla evde toplanacağız büyük ihtimalle. Onun için böyle bir oyun da güzel oldu. Şöyle bir kum saati var. Burada da sorular var. İşte atıyorum Instagram search geçmişini göster ya da ne bileyim hangi şarkıda gerçekten nasıl göründüğünü umursamadan dans ediyorsun. Bu tarz sorular var. Kimsenin bilmediği özelliğini söyle. Bunlar zevkli olabilir, oynanabilir. Hep böyle oyun kartı istiyordum. Çünkü yabancılarda özellikle görüyorsunuzdur. Çok meşhur oldu artık bunlar. O yüzden Obsesso'ya teşekkür ederim. Bu arada yeni bir matcha latte aldım. İlk kez deneyeceğim. Saf markasını seviyorum zaten. Hindistan cevizi sütü tozu, matcha, tarçın ve tatlandırıcı var. Stevia. 100 gramında 399 kalori varmış. Zaten böyle bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı maksimum. Yani 10 gram diyor zaten. Ben daha az bile kullanabilirim, bilmiyorum. Yavaştan hazırlanacağım arkadaşlar. Tacımı taktım. Sınava gideceğim için öyle özenmedim. Yani kısa kollu tişört, işte altında eşofman, tight gibi daha doğrusu. Onları da aldıklarımı göstereceğim size. Çok güzel şeyler aldım. Önce C vitaminimi, evet C vitamini süreceğim. Bu markayı yeni kullanmaya başladım. Ben kullanmaya başladım ve bir sürü influencer'dan görmeye başladım. Ya ben severek kullanıyorum. Diğer ürünlerini de denerim. Glow Me Like You Do diye geçiyor. İçinde vitamin C ve ferulik asit varmış. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Vitamin E, niacinamide ve pantenol varmış içinde. Niacinamide güzeldir. Sürdükten sonra tabii güneş kremi sürmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada dün sonunda yeni güneş kremi alabildim kendime eczaneden. Aver'inkini kullanıyorum. Bunun aynısını aldım. Zaten süreceğim, göreceksiniz. Hatta çoğu videomda Onu sürdüğüm için görmüşsünüzdür. Cildinize yaptığınız cilt bakımını, daha doğrusu işte C vitamini tarzı şeylerinizi boyun ve göğüs bölgenize de sürün. Çünkü oralar çok yaşlanmaya meyilli bölgeler biliyorsunuz. Hatta elinizin üstünde de güneş kremi sürmeniz gerekiyormuş. Bunu da ben yeni öğrendim. Göz nemlendiricimi süreceğim. Yine bütün kullandığım ürünlerin linkini bırakırım ben. Aa, şeyi unuttum. Gül suyu sürüyordum ya. Artık gelince o da. Çünkü genelde gün ortasında eve geldiğimde suratımı yıkıyorum. Çünkü çok kirlenmiş hissediyorum. O zaman gül suyumu sürerim. Yoksa sabahları uyandığımda gül suyu sürüyordum, unuttum. Sınav telaşı. Şimdi sınav sorularına bir daha çalışıyorum zaten. Ya iki tane ders zor açıkçası. Bayağı bilgi isteyen şeyler ve ben çalıştığım için çok fazla onlara bakamadım. İş yerinde çok nadiren baktım. O iki dersten kalırsam kalabilirim ama diğerlerini geçeceğimi düşünüyorum. Şans eseri bundan da geçersem geçerim. O kadar hiç yormadım ki kendimi. Selam arkadaşlar, ben sınavdan döndüm şimdi. Açıkçası çok bilgi isteyen sorular da vardı, çok kolay sorular da vardı. Yani o yüzden normal geçti diyorum. Ama umarım geçerim. Ama dediğim gibi geçemezsem de sorun değil, yeniden girerim. Şimdi dediğim gibi sabahki konuştuğumuz gibi suratımı yıkadım geldiğim gibi ve gül suyu süreceğim. Valla bunu Watsons'tan aldım. Tek bulduğum marka buydu. Gül Birliği'nin. %100 gül suyu olmasına önem veriyorum. Çünkü diğer markaların içinde başka maddeler, kimyasallar da oluyor. Parfüm marfüm hele. Parfüm olan şeyleri asla kullanmamaya çalışıyorum. Ya %80-90 dikkat ediyorum diyeyim. Hani önceden aldıklarımın içinde olanlar varmış. Bunun sonradan bakmaya başladığım için artık çok geçti ve o kadar para veriyorsun. Hani kullanmak zorunda kalıyorsun açıkçası. Ama şimdi %100 doğal içerik neredeyse, hani ürünlere yönelmeye çalışıyorum. Şimdi şöyle karar aldım. Saat 5'e geliyor. Spor salonuna gidip bu saatten sonra kendimi yormak istemiyorum ağırlık çalışıp. O yüzden kardiyo yapmak istedim. Böyle karar verdim. Roma alıp yürüyüşe çıkacağım. Bostan taraflarına gidebilirim. Bir yürüyüş yapıp geleceğim böyle 1 saat 2 saat maksimum. O bana yeter. Sonra yarın için işe yemek hazırlamam lazım. Ama Rom çok heyecanlı. Bahçeye gideceğimiz için değil mi? Suratımı da geğirdi. Oo, şuna bak. Kendini bebek zannediyor bu. Üstümü değiştireyim, giyineyim. Sonra bahçeye mi gideceğiz biz? Bahçeye mi gideceğiz? Hemen size hızlıca ne giydiğimi göstereceğim. Dün bunu Defacto'nun erkek kısmından aldım. Large beden. Aslında uzun böyle bayağı burama geliyor ama ben içime kıvırdım böyle. Altındaki taytı rahat olsun diye bırakacağım. Dediğim gibi bunun linkini de bırakırım. Boğa burcu kolyemi taktım. Şu montumu alacağım altına. Bu kahverengi botumu giyeceğim. Hafif bir rimel sürdüm, makyaj yaptım, güneş kremimi sürdüm. Şimdi çıkıyorum, yürüyüş yapma zamanı. Çünkü babamla tatlı yedik ve eritmem lazım.
Selam arkadaşlar, ben yine evdeyim. Şimdi akşam yemeğimi hazırladım. Cici'nin makarnasını yapmıştım. Birkaç gün öncesinden kalma, 2 gün sanırım. Bozulmamış gibi duruyor. Yenebilir yani. Yeniden uğraşmak yerine bunu yiyeceğim. Üstüne parmesan peynir rendeledim. Çok da güzel yapmışım. Bir gün yaparken video çekeyim hatta. Şimdi dizi izlerken bunu yiyeceğim. Ne izleyeceğim bilmiyorum. Birazcık ona bakınacağım. Çünkü Family Guy izliyordum, bitti. Yani neye başlayacağım bilmiyorum. Şimdi sıra geldi. Kendime kahve demledim ve yüz maskesini yapacağım arkadaşlar. Bunu Eve'den almıştım. Yok, Watsons'tan almışım. Pardon, ne Eve'i ya. Ginseng içerikli maske. Bunun bir de kırmızı şaraplısı vardı. Onu yaptım. Bunu deneyeceğim. Bunlar bayağı indirimdeydi. 10 ya da 11 lira gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bunu 15-20 dakika kadar tutacağım arkadaşlar. Maskeyi yüzümden çıkardım. Çok güzel parlıyor şu an. Boynuma kadar da yedirdim. Neyse, şimdi yarına ne yemek hazırladığımı göstereceğim. Daha doğrusu hazır salata vardı. Ve birkaç gün öncesinden kalan 3-4 gün en az. Şöyle sebzeli patlıcan ve maş fasulyesi değil, yeşil mercimek, pardon. Yeşil mercimek salatası var. Bununla birlikte normal salata aldım. Hem karbonhidrat hem yağ hem protein almış olacağım öyle. Sabah büyük ihtimal yulaf götüreceğim. Yumurta yapmaya çok üşendim ve bugün zaten mantarlı yumurta yedim. Canım çekmiyor şu an. Sonraki güne de salata kaldı. Onu da ayırdım. Bu salataya belki ton balığı falan alırım yanıma. Yulafıma bu protein tozundan koyacağım. Çikolata aromalı. Ama kokladım da çok tatlı kokuyor. İlk kez deneyeceğim bu arada. Kesin çok tatlı gelecek. Gerçi normalde hani 33 gram bir ölçek. Ben yarım koyuyorum hep. Muzum var. Şöyle %3 yağlı Migros süt. Annem de buna bayılıyor. Laktozsuz süt kalmadığı için bunu kullanacağım. Ve ince öğütülmüş yulaf. 30 gram kadar yulaf koyuyorum. Yani 3 yemek kaşığı. Ay, bunun içinde kaşığı varmış. Neyse, 15 gram protein tozu koyacağım. Üzerine geçecek kadar süt koydum. Yani bir çay bardağının birazcık az hali gibi düşünün. Karıştırdım. Şimdi muzumu doğrayacağım. En son fıstık ezmesi koyacağım üstüne. Kahvaltımız da hazır. Yarın sabah bir de yanıma kahve yapıp alacağım. Hafta sonu abarttığım için ay. <laughs> Hafta içine yine böyle detoks suyu hazırlıyorum arkadaşlar. İçine maydanoz, bir limonun suyu, bir parça zencefil var. Tarçın çubuğu koysam mı bilemedim. Gerek yok şu an bence. Nanem yok. Annem diyor ki mevsimi değil.
Yarın sabah kalkınca bunun yarısını içeceğim. Sonra akşam eve geldiğimde diğer kalan yarısını bitireceğim. Saat 11'e geliyor arkadaşlar. Artık yatmak istiyorum. O kadar yoruldum ki 9'dan beri uykum var. Sırf her şeyi bitirmek için, hazırlanmak için bekledim. Bir önce yatıp uyumak istiyorum. Sanırım hala iş temposuna vücudum alışamadı. Çok yoruluyorum. Neyse, önce cildimi tonikle sileceğim. Maruderm'in göz serumunu kullanıyorum. Bu kafein içeren. Kafein, peptit ve hyaluronik asit varmış içinde. Çok yoğun, böyle hiç sıkmadan parmağımın ucuna koyup böyle sürdürüyorum arkadaşlar. Çok yoğun bir kıvam var. Böyle elime damlatırsam çünkü yaydıramıyorum yani gerçekten çok fazla. Uzun süre gidecek diye düşünüyorum o yüzden. Bir değişiklik oldu mu? Bence olmadı. Çünkü benim genetik birazcık gözaltım. Ve bu daha çok koyu halkalar olan, morluklar olan hani böyle insanlar için göz serumları işe yarıyor diyeyim. Ki zaten açıklamasında yazıyordu genetik gözaltına hiçbir işe yaramaz diye. Ben de mucizevi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Belki gözaltı ışık dolgusu yaptırmayı düşünüyorum. Eğer yaptıranınız varsa nasıl yani, işe yarıyor mu? Diğer krem gibi olan C vitamini bu göğüs bölgeme süreceğim. Sonra cilt lekeleri için Arbutin serum kullanıyorum. Doğa Kozmetik'in. Bu biraz emdikten sonra niasinamid sürüyorum. Yine aynı Doğan'ın. Ki önceki vloglarımı izlediyseniz geçen sene sanırım kullanmıştım. Gayet de memnun kalmıştım. O yüzden içim rahat bir şekilde aldım bunu. Şimdi yatıyorum arkadaşlar. İyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Arkadaşlar, yılın bu zamanı için çok geç kaldım. Ama bugün artık yapacağım. Artık bugün yılbaşı ağacını kuracağım. Yılbaşına her ne kadar 10 gün falan, hatta belki daha az kalmış olsa da bunu bugün yapacağım. Ağacı da artık yaza kadar sökmeyeceğim. Tabii ki annem buna izin vermez de. Neyse, ağacı birlikte kuracağız. Tek başıma 2 metrelik bir ağaç kuracağım yine. Çok karışık yapmayı düşünmüyorum. Sade, güzel bir şey düşünüyorum. Bakalım. Yılbaşı konseptine uysun diye kırmızı kırmızı giydim zaten. Uzatmadan başlayalım. Çok sıcak, balkona direkt güneş vuruyor. Aslında hava buz gibi. Balkon ama sürekli sıcak oluyor. Aslında güzel bir şey. Ama ben şimdi burada terleyeceğim. Süslerin olduğu koli bu. Ağacı da babam şu pufun üstüne kuralım dedi. Hani dışarıdan daha güzel gözüksün dedi. Ben size şöyle kenara koyacağım.
İkinci gün.
Vay, benim ikinci gün bile geldi.
Glitter'ım belli oluyor mu?
Neyin?
Glitter'ım belli olmuyor ya.
Neyin?
Glitter.
Glitter ne?
Bu.
Sim.
Evet.
Simin İngilizcesi mi glitter?
Evet.
Ha?
Evet. Bilmiyor muydun?
Evet, simle benim ne işim olmaz. Ben hiç hayatımda sim sürmedim yani yüzüme. Can Gündüz mü? Tanıyor musun kendisini? Babasını bilirim ben bu arada.
Tanımıyorum.
Babasını tanıyorum. Asım Can Gündüz.
Nereden tanıyorum?
Eski gitaristlerden.
Şimdi alana giriş yapıyoruz.
What the hell dude? Güzel kokular geliyor bu arada. Arkadaşlar.
Vallahi ben yemek yiyeceğim.
Gerçekten çok güzel kokular alıyorum şu anda. Bostanlı pazarına giriş yapmış bulunmaktayız. Abi burası
Ama birazcık dar alan işte ya, o çok kötü.
hani şey çoraplar nerede ya? Sosiden bahsediyordum. Hangi sosis?
Oğlum yan döndürsene.
Oğlum adı Su. <laughs> Ne yazacağım? Ne yazabilirim?
Yok şey, bayağı suratın içine girdim de. Hadi bakalım.
Bunu kargoyla mı veriyorsun? Ne? Posta değil mi? PTT ile yani.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederiz.
Tamam mı?
Evet.
Beni çekme artık.
Selam arkadaşlar. Bugün üçüncü gün. Yüz yüzeyken konuşuruz var. Ben yine klasik makyajımı yaptım. Teşekkürler.
Rockin' around the Christmas tree at